Selam millet. Kaska çene aparatı takacağız. Videoyu kısa tutacağım. Ayrılma. Şimdi bunu ben Hepsiburada'dan satın aldım. Kask RPHA 12. Şurada bir İran yapıştırıcım var. Karıştır, sür, yapıştır. Başka bir şey yok. Hadi bakalım. Griden aynı oranda sürdük. <laughs> İçinden çıkan kaşıkla birbirine karıştıracağız. Açık gri renk alana kadar karıştıracağız. Ve aparata devam. Uygularken kokusu berbat ama kuruduktan sonra hiçbir şey yok. Sıkıntı etmeyin o konuda. Yani farklı yapıştırma şeyleri de var. Buraya sakız yapıştırıyorlar. Yok koli bandı bilmem ne falan. Bunlara da bakabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlarınızı da esirgemeyin. Farklı yapıştırma yöntemlerinde var. Yorumlarda yazacaksınız biliyorum. Şimdiden söylüyorum. Kendinize iyi bakın.